Hepinize merhaba, iyi geceler. Güzel bir cumartesi gecesi geçiriyor olduğunuzu umuyorum. Galatasaray şampiyonluğunu garantiledi ama Galatasaray kazanmayı bırakmıyor. Alvaro Morata gol atmaya devam ediyor. Kaan Ayhan bence sezonun golünü attı ve Galatasaray son derece revize edilmiş bir kadroyla, daha önceki maçlarda oynamayan oyuncularla neredeyse çıktığı halde Göztepe karşısında net bir galibiyet elde etti. Babamla birlikte maçı, güne yansıyan gelişmeleri değerlendireceğiz. Baba, nasıl değerlendirdin maçı?
Valla Galatasaray tabii çok oyuncusu değişince biraz eskisinden uzak gözüktü, eski futbolundan uzak gözüktü. Ama sonuçta gene ilk 11'de oynayan oyuncular sayesinde Göztepe'yi İzmir'de yenmeyi başardı. Hem de güzel güzel gollerle başardı. Bu maçta Günay'ı da ben çok beğendim. En az 3 tane net pozisyon çıkardı. Harika oynadı.
Bence maçın adamı Davinson Sanchez'ti.
Davinson Sanchez yani ikinci golü aldı, yaratıcısı gibi bir şey oldu. Daha şeyden geriden kendi sahasından aldı geldi. Ondan sonra Jakobs'a servis etti. Jakobs da aynı güzellikte <clears throat> Morata'ya ikram etti. Morata da bu ikramı geri çevirmedi. Gol oldu. Galatasaray tabii oynamayan oyuncular da olsaydı 6-7 tane atardı diye düşünüyorum.
Göztepe de iyi oynadı bence. Çok cesur oynadılar.
Göztepe iyi oynadı ama şimdi Galatasaray'ın orta sahası yoktu bence. <laughs> Bizim hiç beğenmediğimiz bir Kerem vardı.
Evet. Bir Berkan vardı.
Bir Berkan vardı. Ondan sonra ya orta sahada kimse yoktu. Sol tarafta Abdülkerim yoktu. Sonradan girdi. Trabzon'dan gelen Eren Elmalı sonradan girdi.
Eren Elmalı.
Sonra Macar futbolcumuz yoktu.
Sallai.
Sallai yoktu.
Sara yoktu.
Sara yoktu. Lemina yoktu. Yani çok eksiği vardı. Ama gene de galip gelmeyi başardı. İşte öngördüğümüz gibi Galatasaray kazanmaya devam ediyor. Bir maç kaldı. Onu da açık ara kazanacaktır diye düşünüyorum.
Bu sezon senin bütün öngörülerin gerçeğe dönüştü.
Evet. Öyle oldu. <laughs> Öyle oldu.
Galatasaray seni haklı çıkardı.
Evet. Galatasaray haklı çıkardı. Tabii Mayıslar Galatasaray'ın olduğu için öyle oldu.
Jakobs'u nasıl buldun? Özellikle kademe anlayışlarını soruyorum.
Jakobs yani bu maçın kazanılmasında çok önemli roller oynadı. Üç kişiyle geldiği pozisyonda Jakobs yere düşmesine rağmen topu üç kişinin içerisinden almayı başardı. Hem hücumda hem de savunmada Jakobs son derece güzel işler yaptı. Bence Jakobs'un artık takımda tutulması gerekiyor.
Jakobs sakatlanmadığı sürece gerçekten çok faydalı bir oyuncu. Hem hücum anlayışı çok iyi hem de kademeye, ters kademeye çok iyi giriyor. Ayrıca topu da iyi kullanıyor bence. Atletik özelliği de var.
Evet. Çok iyi.
Davinson Sanchez inanın bana dünya çapında bir oyuncu. Yani şu anda Davinson Sanchez Real Madrid'de direkt oynar. Barcelona'da direkt oynar. Yani Cubarsi'den de iyi, sonradan girdikleri Araujo'dan zaten iyi, sonradan soktukları Araujo, Barcelona'yı kastediyorum. Ondan zaten iyi Uruguaylı stoperi kastediyorum. Real Madrid'de de banko oynar. Yani Rudiger'le ikisi oynar. Davinson Sanchez dünya çapında oyuncu. Hava topu var. Topu oyuna sokma becerisi %100'e yakın. Topla ilerleme gücü var. Dikine gidiyor. Sanki bir hücum oyuncusu gibi. Kademe anlayışı mükemmel. Savunmada oldukça rahat. Birebir de çok başarılı. Faul yapmadan topu alma özelliği çok iyi. Kademede sıfır hatayla oynuyor. Daha ne olsun baba?
Evet, çok iyi, çok iyi.
Yani Galatasaray'ın en büyük kazanımı bence Davinson Sanchez, Osimhen'le birlikte.
Evet.
O yüzden hiç bunu göz ardı etmemek lazım. Bence maçın adamı Davinson Sanchez ve sezonun en iyi 3 isminden bir tanesi, hiç kuşku yok ki Davinson Sanchez. Tabii Osimhen gol attığı için, gol kralı olduğu için ön plana çıkıyor. Ama Davinson Sanchez de en az onun kadar önemli Galatasaray'ın sonuca gitmesi açısından. Kaan Ayhan neredeyse 30 metreden bir gol attı. Bence sezonun en iyi golüydü. Sence?
Bence de öyle jeneriklik gol.
Yani Avrupa'da Yunus'un Tottenham'a attığı gol zaten Avrupa Ligi'nin en güzel golü seçildi. Süper Lig'de de Kaan Ayhan'ın bugün 30 metreden Göztepe'ye attığı gol.
Çok güzel bir gol attı. Çok güzel.
Müthiş attı. Ve Kaan da çok iyi oynuyor her tarafta. Sol stoper oynuyor, sol bek oynuyor, sağ bek oynuyor, defansif orta saha oynuyor. Hepsini yapıyor.
Nereye koysan oraya, orada oynuyor işte.
Evet. Geçen sene İlkay'ı çok soruyordum. Artık Kevin De Bruyne'ü soracağım diyor İbrahim. Hafta içinde de bunları konuştuk. İbrahim, tekrarlamakta fayda var. Abdullah Kavukçu Kevin De Bruyne'le Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyesi Ocak ayında görüştü. Hala teması devam ediyor. Kevin De Bruyne olabilir mi? Olabilir ama onun birinci planda isteği Inter Miami'ye gitmek. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde oynamak istiyor. Bakalım <clears throat> uzun yaz transfer döneminde bizi ne bekliyor, hepsini göreceğiz. Şu anda netleşmiş değil ama Galatasaray'ın kontağı var. <clears throat> Emre diyor ki, Emrah düzelterek söylüyorum. Emrah diyor ki Göztepe 12 kişi oynadı. Kerem Demirbay'ı Göztepe'ye bedelsiz verin. Böylesi daha iyi. Milyon milyon paralar alıp bu kadar hata yapamazsın diyor.
<laughs> Evet, evet, evet.
Son derece doğru.
Ya, evet.
Yani %100 katılıyorum bu fikre.
Evet, evet.
Ya Kerem Demirbay asla Galatasaray'ın oyuncusu olamaz. Yani onun yüzünden Galatasaray bugün yine 2 tane 3 tane gol yiyordu.
Evet, maalesef.
Yani bu takımda olmamalı. Hemen göndermeli. Berkan da öyle. Berkan koşuyor moşuyor ama takıma katkısı yok. Yani olmaz Berkan'la.
Evet, evet.
Buradan Göztepe maçından çıkartacağımız bu övgü dolu sözlerle beraber çıkartacağımız bir ders var. O ders de şu. Önümüzdeki sezon Galatasaray Avrupa'da başarılı olmak istiyorsa yedek kulübesi çok güçlü olmalı. Bu yedek kulübesiyle olmaz.
Evet, evet.
Mertens giriyor, elinden geleni yapıyor ama Mertens artık işin sonuna geldi. Zaten maç sonrası açıklaması da veda niteliğindeydi. Muslera öyle. Ama yedekten giren oyuncular Berkan, Kerem olmamalı. Ya ben onları oynatacağıma Eyüp Aydın'ı oynatırım daha önce de Yusuf Demir'i oynatırım.
Kesinlikle olmalı. Evet, evet. Ben aylardır söylüyorum Eyüp niye oynamıyor diye. Aylardır söylüyorum. Yani hiç olmazsa bu maçta oynat ya. Kerem'i niye oynatıyorsun? Adam iki tane rakibe pas verdi. Gol pozisyonu oluştu. Ondan sonra %100 gol pozisyonuna giriyor, gidiyor sağa sola vuruyor.
Olmaz.
Yani bir an önce ondan kurtulması gerekiyor Galatasaray'ın.
Yani yedek kulübesinin çok iyi olması lazım. O yüzden yurt içinden de esaslı alternatifler oluşturacaktır Galatasaray. Hafta içinde yapacağımız yayınlarla daha somut konuşuruz bu konuda. Ama bu yedek oyuncularla olmaz. Yani Galatasaray'ın sonradan oyuna girdiği ya da orta sahada Torreira yokken, Lemina yokken oynayacağı oyuncular Berkan ve Kerem olamaz. Göztepe camiası tuhaf bir şekilde bilenmişti bu maça diyor Cevat Demir'den. Stat fulldü ve çok coşkuluydular.
İyi bilememişti.
İnanılmaz bir tezahürat performansı yaptılar ama şu Göztepe.
Evet.
Bilmiyorum katılır mısın? Benim fikrim şöyle. Göztepe bir kere büyük takım olduğunu düşünüyor Göztepe taraftarı. Haklı olabilirler. Avrupa'da Türkiye'yi temsil ettiler. Sen daha iyi bilirsin. Avrupa Fuar Şehirleri Kupası'nda yarı final oynadı Göztepe. Yani ilk yarı finale çıkan Türk takımı Göztepe.
Evet, evet, evet. Evet.
Tarihsel bir özelliği var. Dolayısıyla diyorlar İstanbul'dan gelen takımlar büyükse biz de büyüğüz diyorlar. O yüzden bir de şampiyon Galatasaray'a, yani Türkiye'nin en çok kupa alan en başarılı kulübüne karşı çok iyi oynamak istediler. Ve tribün performansı da bu motivasyonla oluşturuldu. Yani bir galibiyet almak istiyorlardı. Dolayısıyla ben yadsımıyorum ama taşkınlıkları kabul edebilmek mümkün değil. Maçtan sonra gördük Galatasaray otobüsünü taşlamışlar. Hem de böyle öyle böyle kurşunlamışlar resmen.
Kurşunlamışlar, kurşun, kurşun.
Ne diyorsun baba?
Kurşun. Yani onu tabii takıma mal edemezsin. Onu fanatikler, Göztepe taraftar da denilemez ona. Gerçek Göztepe taraftarı. Rakip tarafının bir defa orada konuk oluyor, misafir oluyor. Ona gereken özeni göstermeleri gerekirken tam tersini yapıyorlar. Kurşunlanır mı ya bir otobüs? Kurşun şeyleri vardı, izleri vardı otobüste. Öyle bir şey olamaz yani. Tabii bunu oyuncular yapmış değil.
Kendini bilmeyen taraftarlar birkaç tane şey. Tüm Göztepe camiasını da suçlayamazsın. Ama Göztepe'nin bunu kimler yapmışsa onları tespit etmesi ve bir daha onlara maça sokmaması gerekir.
Evet. Böyle bir şey olamaz, kabul edilemez. Yani bu taraftarlık değil.
Taraftarlık falan filan değil ya.
Doğru taraftarlık tutumu da değil.
Terör bu ya, terör.
Terör yani. Evet. Elnur, çok teşekkür ederim. Elnur Rehimov, iyi akşamlar. Kolay gelsin. Levent Semiz, selam Günay formayı almaz mı sizce? Seneye ben yeterli diyorum. Ne diyorsun baba?
Nasıl?
Levent Semiz diyor ki önümüzdeki sezon Galatasaray kaleci aramasın, Günay oynasın diyor.
Günay oynasın ama şimdi Günay iyi oynadı. Ama Günay'ın yanına da bir kaleci lazım.
Evet.
En az 3 tane kaleci lazım Galatasaray'a.
Yani bir tanesi Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir kaleci olmalı.
Evet.
Günay iyi, gerektiğinde oynar. Okan Buruk da ifade etti. Hem takım içi hem de işte soyunma odasında sahada bir kaptan, gizli kaptan gibi görev yapıyor ve bulduğu şansları çok iyi değerlendirdi.
Tabii tabii.
İyi bir yedek olur. Gerektiğinde teknik heyet güveniyor, gözü kapalı oynatır ama üst düzey bir kaleci olması lazım Muslera'dan sonra Şampiyonlar Ligi için.
Tabii tabii. Olması lazım.
Elnur Rehimov, Beşiktaş için Osayi Samuel konuşuluyor, ne diyorsunuz diyor. Olabilir. Osayi Samuel Fenerbahçe ile anlaşamadı istediği parayı almadığı için. Eğer Beşiktaş istediği parayı verirse olabilir ama benim bildiğim kadarıyla Osayi Samuel tekrar Premier Lig'e dönmek istiyor. Hatta görüştüğü birkaç kulüp var. Olabilir ama dediğiniz Elnur. Maçın adamı Günay diyor Cevat Demir'den. Sence maçın adamı hangisi oyuncu baba?
Evet, evet. Maçın adamı Günay ve onunla birlikte Davinson. Bu arada şeyi de unuttuk biz ya. Jakobs'u unuttuk.
Jakobs'u başta konuştuk. Ben sana sordum ya kademe anlayışı vesaire.
Evet, evet. Evet. Maçın adamıyla ilgili olarak.
Ha, maçın adamı açısından anladım.
Evet, Jakobs çok iyi oynadı.
Peki.
Eren de golcü gibi oynamaya başladı. Sonradan oyuna girdi. Ya Eren acayip şekilde alıştı Galatasaray'a.
Evet. Çok uyum sağ. Başta bocaladı birkaç maç ama sonra toparladı ve müthiş bir performans yapmaya başladı.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Bu arada Jelert de sonradan oyuna girdi.
Evet, Jelert de güzel. İyiydi yani. O kadar boş kalmasına rağmen girdi gene de defansta top çıkarmayı başardı.
Evet. Top çıkardı, evet.
Top çıkardı.
Osimhen, Torreira, Sara, Lemina, Abdülkerim, Muslera, Barış, Yunus, Eren, Sallai ana kadro eksik olan oyunculardı diyor Broncos Fan. Sedat Bayrak, selamlar, sevgiler, iyi ki varsınız. Hem yorumculuğu hem de yayıncılığa ayrı bir soluk getirdiniz demiş. Eksik olmayın Sedat Bayrak, çok teşekkür ederim bu övgü dolu sözler için.
Teşekkür ederiz.
Soner Benhur, Osimhen, Muslera ve Mertens verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Son maçlarda onlara yakışır bir uğurlama yapmak gerekir diyor. <laughs> Osimhen'in kalacağına inanmıyor Soner.
Evet.
Bakalım ne olacak, göreceğiz. Yarınki kutlamalarda ben artık yarın diyemeyiz, bugün. Bugünkü kutlamalar çünkü gün döndü. Ben ayın 25'i ben bir transfer müjdesi açıklaması bekliyorum açıkçası.
Selam, iyi geceler dilerim demiş Fatih Bozkurt. Selam sana ve babaya. Kevin De Bruyne Napoli'ye gitme ihtimali vardı. Şimdi transfer geçti diyor. Bu haberi ben de akşamüstü duydum Fatih. Yani Napoli'ye gider mi bilmiyorum. Olabilir. Yani ikna edebilirler. Çünkü Napoli İtalya şampiyonu biliyorsunuz. Önceki gece şampiyon oldu ve Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidiyor. Conte gibi çok önemli bir faktör var. Kevin De Bruyne'ü tanıyor. Belki aynı takımda çalışmadılar ama İngiltere'de karşılıklı mücadele ettiler. Conte Chelsea teknik direktörüyken. Dolayısıyla olabilir ama ben bunu net biliyorum. İlk planda Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmeyi istiyor. Ayrıca Kevin De Bruyne olmasa bile Galatasaray Bruno Fernandes başta olmak üzere o ayarda çok futbolcuyu gündemine aldı. Tahminim Özgür kardeşim Galatasaray ya kaç transfer lazım ilk 11'e diyor. Bunu hep söylüyoruz. Temmuz ayındaki kampa en az 2 yıldız gelmeli baba.
Evet, evet. Birisi kaleci, birisi 10 numara.
Mevki olarak. Evet. Kemal Bey Madrid'e selamlar, iyi geceler. Sanki 3 gün sonra Real Madrid'de oynayacağız. Bu kadar rotasyon olmaz. Bir hafta Galatasaray'ı bekliyoruz. Okan Hoca'nın yaptığı ayıp demiş Mete Işık. Ama şampiyonluk garanti olduktan sonra oyuncularla da oynamak gerekiyor. Mete, onların da oynaması lazım. Mete Işık'tan bir süper sticker var. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Desteğiniz yeter. Sağ olun süper sticker için. Rotasyon kararı için sen ne diyorsun baba?
Valla ben bu Kerem'le <laughs> diğerinin oyunu almasını Berkan için bak ben bunları göndereceğim.
Berkan.
Nasıl oynadıkları siz de görün. Niye gönderdiğimi hak verin diye oynattı onları bence.
<laughs> Evet. Mete bir kez daha teşekkür ederiz Mete Işık'a. Bu süper sticker için desteğiniz yeterli, eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz. Yavaş yavaş artık programımızın sonuna geliyoruz. Baba var mı ekleyeceğin bir şey?
Ya bugün iyi, yani çok iyi oynamadı Galatasaray ama sonuç güzel oldu. Son 15-20 dakikayı güzel oynadı.
Bedirhan buyurun.
Ya şey bir hakemin bir hatası vardı. Büyük bir hatası vardı.
Nedir o?
Kaan Ayhan'ın golünden önce Ahmet Kutucu'ya yapılan bir evet kalecinin yaptığı bir faul vardı.
Kalecinin.
O faulü yapmasaydı kaleci, kale bomboştu. Ahmet Kutucu hafifçe dokuşta gol yapacaktı. Sarı kart gösterdi kaleciye. Bence sarı kart değildi, o kırmızı karttı.
Doğru. Can çok teşekkür ederiz. Sen de iyisin umarım. Mustafa selamlar, iyi yayınlar demiş. Sarı kırmızılı kalpler göndermiş. Teşekkür ederiz Mustafa. Mete bir kez daha süper sticker için teşekkür ederiz. Eksik olma. Bedirhan Semiz diyor ki o müjde, yani yarın verilebilecek transfer müjdesi Sane olabilir diyor. Olabilir. Kenan Yıldız Güney'e şans vermeli, rekabet edecek bir kaleci alınmalı diyor. Fuat, Kerem, Frankowski, Kutucu ve Jelert'te yollar ayrılmalıdır diyor. Ahmet Kutucu için ne diyorsun baba?
Vallahi bu maçta ben Ahmet Kutucu'yu çok kötü görmedim. Daha önceki maçlarda çok iyi değildi ama bu maçta gol de atamadı, gol de kaçırdı ama mücadelesi hoşuma gitti.
Evet.
Yeterli süre alırsa Galatasaray'da, tabii bu Galatasaray Önümüzdeki yılın çalışmalarını yapacak. O çalışmalarda takıma iyice alışacak ve adapte olabilecektir. Şimdi Eyüpspor'da oynadığı gibi başarılı bir futbol oynayacağını düşünüyorum Ahmet Kutucu'nun. Bence Ahmet Kutucu'yu Galatasaray takımda tutacaktır.
Evet, Yıldıray Güner diyor ki ya Sinan Engin'in söylediğini doğru yani söyledi Allah emri değil. Yani o da bir yerlerden dedikoduları duyuyor, söylüyor. Ondan sonra dedikodu. Yani Berke Özer elbette ki düşünüldü devre arasında da. Ama Berke Özer için Eyüpspor 10 milyon euro istiyor. Bu 10 milyon euronun da %40'ı Fenerbahçe'ye gidecek. Daha da önemlisi, bütün bunları bir kenara bırakın, parası şusu busu. Berke Özer iyi kaleci ama büyük takımda iyi kalecilik yapar mı? Bunun garantisi yok. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmaya ihtiyacı var. Bu bir zaruret. Başarılı olmak zorunda. Bu Berke'yle olmaz. Günay'la da olmaz. Gerçekçi davranmak lazım. Üstelik belki Günay'dan daha iyi bir kaleci değil. Ne dersin bu?
Bence de öyle. İyi bir kalecinin alınması gerekiyor.
Abi Alisson mu gelecek, Bukami mi diyor kaleye. Yani Bukami'nin çok iyi bir kaleci olduğunu söylüyorlar. Ben izlemedim açıkçası. Polonya milli takımının kalecisi ve Nice'de oynuyor. Fransa'da çok başarılı bir sezon geçirdi. Geçirmiş daha doğrusu. Ama ben izlemedim. Dolayısıyla o konuda bir yorum yapmıyorum ama Alisson gelirse tabii çok pahalı bir kaleci. Maaş açısından söylüyorum. Galatasaray 10 numara iş yapmış olur. %100 doğru bir transfer ve benim tercihim Alisson olur. Berkan, Kerem, Cuesta, Frankowski takımın düzeyini düşürüyor ama ben hala Jelert'in çok iyi geleceğine inanıyorum. Jordi Alba, Jesus Navas, Sergi Barjuan ve küçüktüler ama iyi savunmacıydılar diyor. Doğru söylüyor Kemal Öksüz. Jelert'in gerçek gücünü göstereceğine inandığını söylüyor.
Ben her zaman söyledim onu. <laughs> Baştan beri söyledim. Birinci devreden bu tarafa söylüyorum. Ama ona yeterli süre vermedi Okan.
Evet Fuat, seninle aynı görüşteyim. Broncos'tan Günay çok formda oynar kalede rahat rahat diyor. Tek eksiği boyu kısa. Yo, boyu kısa değil yani. Günay en az 1.86. Bu kısa değil bence. Yani bazı insanlar biraz daha basık gözüküyor. Ondan aldanıyorsunuz ama yan yana geldiğinizde boyunun kısa olmadığını göreceksiniz. Başta Göztepe ve Karşıyaka olmak üzere hemen hemen bütün İzmir takımlarında bu holiganlık vardır. Bütün İstanbul takımlarına aynı derecede düşmandırlar diyor Gökhan Koygun. Evet, yayının başında bunun nedenlerini anlattık. Siz büyük takımsanız biz de büyük takımız diyorlar ve bu motivasyonu birazcık da abartarak, çok daha fazla duygu yükleyerek ifade etmeye çalışıyorlar. Bugün Göztepe tribünlerinde sanki Şampiyonlar Ligi maçı oynanıyormuş gibi bir hava vardı. Bunun tek motivasyonu bu ama bu olabilir, bu kabul edilebilir bir şey ama yani Galatasaray otobüsüne saldırmak, taşkınlık yapmak, taraftarlara saldırmak, taşlamak, bunlar olmaz.
Evet, büyük olmak istiyorsan büyük gibi davranacaksın demiş Cevat Demir'den. Alkışla tebrik et demiş. Ben Göztepe'li futbolcuların Galatasaraylı oyuncuları alkışlamasını beklerdim doğrusu. Yapmadılar. Bence eksiklik. Ali Koçak otobüsü niye taşlıyorsun? Ali Koç resmen sahayı bastı. Ne yaptınız? Bence Fener'den şüpheliyim diyor. <laughs> Evet. Abi iyi geceler demiş Kenan Yıldız. Çok teşekkür ederim Kenan. Barkos, Arda'yı göremedik. Son 2 dakika girdi. Çocuğu oynatmak lazım. Takıma monte etmek için öyle bir aşılacak. Barış'ın ilk zamanlarda böyleydi. Ürkek, çekingen. Arda Ün var. Ünyay pardon. Ankara Gücü'nden alınan stoper genç 18 yaşında baba.
Evet, evet. Evet.
Peki hepinize teşekkür ederiz. Mesajlarınızdan dolayı. Kenan Ahmet Kutucu Eyüpspor'a döner demiş. Galatasaray Fenerbahçe'ye para kazandırmak için Berke'yi kiralar demiş. <laughs> Kazandırmamak için. İyi geceler Özgür Bey. Maçı canlı izledim. Davinson'u canlı izlemek büyük bir zevkti demiş Aytaç Ertürk. Şanslısınız. Güzel bir ortamda maç izlediniz. Davinson büyük oyuncu. Baba sen de en son Konya'da izledin Davinson'u canlı olarak değil mi?
Evet, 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 evet.
Ne kadar rahat, ne kadar ayağına hakim, ne kadar oturaklı bir savunmacı. Çok büyük kazanım Galatasaray için. Doğru söylüyorsunuz Cevat. Avusturya Wien 90+2'de dakikada yediği golle 2-2 berabere kaldı ve ligi ikinci sırada bitirdi. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde seri başı olma şansını kaybetti diyor. Bir önemli bilgi veriyor. Yani Fenerbahçe Avrupa'nın büyük liglerinde 4. sırada yer alan Sevilla gibi, işte Villarreal gibi, diğer İtalya'da, Almanya'da güçlü organize olmuş takımlarla, Frankfurt gibi takımlarla eşleşebilir. Seri başı değil. Öneleme ve playoff için. Zor yani. Şampiyonlar Ligi önelemesinden ve playoff'undan geçmek zor. Mete, bir kez daha teşekkür ederiz Mete Işık'a süper sticker'dan dolayı. Baba ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sen de ağzına sağlık.
Hepinize mutlu geceler. Hafta içinde ve pazar günü yapacağımız yayınlarda, yani bugünü kastediyorum. Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.